Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet biliyorum, uzun zaman oldu, farkındayım. Osman da bizi özledi ama yapılabilecek bir şey yok. Yani Osman hala aynı Osman, ben hala aynı Sabri. Ama aynı yerde değilim artık. Şu an başka bir yerdeyim, beni kaçırdılar. <laughs> Neyse, ne oluyor lan? Nedir bu tepki yani, bu kadar kötü espri? Ya bundan daha kötü esprileri yaptım daha önce. Niye böyle tepki vermedin hiç oyun? Oyun sakin olur musun lütfen? Oyun! Oyun Allah belanı... Allah! İşte bunu hiç beklemiyordum. <laughs> Osman, Osman ne yapacağız Osman? Osman ben şöyle kaçıyorum Osman. Burası başıma yıkılmaz diye ümit ediyorum Osman. Osman, Osman korkuyorum Osman. <laughs> Osman, Osman. Nereden gideceğim lan ben? Buradan mı? Hayır. Osman yardımcı olacak mısın? Olabilecek misin? Hıbız, hıbıdık. Hoppa. Sanırım buradan. Evet. Osman. Selam. Niye? Niye beni unutuyorlar? Ben çok iyi bir insanım değil mi Osman? Osman. Osman her şeye göz kırpıyorsun, farkındasın değil mi?
Not only are we way behind enemy lines, we just missed the last flight out of here.
Evet. Ha.
I sure hope you brought some backup Poindexter, because we're gonna need it.
Ha. Evet, Osman'ı getirdim. Osman yeter bize. Osman, Osman. Selam. Ha.
Let's get the hell out of here.
Tamam gideriz. Sende silah falan var mı? Yok mu?
Here, let me get out of your way.
Niye be? Ya silah lazım. Şunu açalım da bir ilk önce. Abi keşke açmasaydım biliyor musun? Kapatayım ben bunu.
Are we all set yet?
Aa, yok dur. Etrafı bir kontrol ediyorum. Osman gidebilir miyiz sence? Osman gidiyorum ben. Selam. Osman seni beş dakikalığına cebe atacağım. Şimdi çekil ya.
Oh, that was awkward.
Sensin awkward. Oy vay vay.
Heads up!
Hoppa.
Şunları her zaman parçalayın. Hayır, anneniz çok güzel bir hanımdı. Bunun annesi hakkında öyle bir şeyler diyemeyeceğim ama.
Bullseye!
Sana ne oluyor be, ben vurdum. Hoppa. Bu kiminle depişiyor? Hop, onu öldürmene izin vermem. Derken daha fazlası geldi. Haydi. Anne, anne, annemi istiyorum. Anne, anne. Anne. Hoppa. Hoppa. Oğlum siz bitmiyor musunuz?
That tastes
Haydi. Bunu beklemiyordum işte, biliyor musunuz? Bu abimizin ölmesini beklemiyordum. Ama yeter ya. Bir durun ya siz de canım. Yıktınız ortalığı ya. Beni de unuttunuz zaten. Ben sizi asla unutmayacağım ama bu yaptıklarınız yüzünden. Yani ne diyorum ya ben. Ya arabaya binip kaçsak ya, niye bu kadar uğraşıyoruz anlamıyorum ki. Hım, kan. Açılmıyor. Aa, asansör. Gelmiyor, tamam. Tamam. Bağırmayın. Tamam, bağırmayın ya. Evet, size diyorum sevgili sayın izleyiciler, bağırmayın. Şu an yani gitmem gerektiğinin farkındayım ama yani biliyorsunuz ben her tarafı kurcalamadan git git yani gidemiyorum işte. Ya ben ya kaç videodur izliyorsunuz hani. Hala tan Oo, iğrenç. Ee, bu daha da iğrenç. Ee, bunlar ne? Hıms. Hop. Haydi. Dankadonk mu? Oğlum düzgün konuşun ya. Vallahi kırılıyorum böyle dediğinizde. Sen de bir dur ya. Vallahi kırılıyorum öyle dank donk bilmem ne. Hiç anlamadığım şeyler diyorsunuz. Cidden kırılıyorum. Evet, anlamadığı şeylere kırılan manyaklardanım ben de. Hani anlamadığım için kırılıyorum. Ya anlasam. Burası nereye gidiyor? Ha, ben daha sonra geleyim o zaman ya. Şunu attıktan sonra mesela gelebilirim. Osman'ı bir ele almamız lazım. Osman selam. E sen nasıl patlamadın ya? Ayıp ya. Osman bir dakika. Osman'cığım özür dilerim. Hı.
Şimdi patla. Ya senin derdin ne çocuğum ya? Sen niye patlamıyorsun? Senin olayın ne? Ha bir dakika. Şey, şey bir dakika. Ya işte bu olmamalıydı ya. Çok geç davrandım ya. Ya işte. Lanet olası kafa krepleri. I'm a crab. I'm a head crab. I'm a weirdo. Lan dur bir. Ben buna... Ben buna... Ben buna ne yapsam ki? Ben bununla ne yapacağım ya? Bununla konuşacak neyim var ya? Heh, tamam. Tamam gidebiliriz. Tamam. Niye bu kadar olay ettiğinizi anlamıyorum ki. Oha. Lan manyak. Ne yapıyorsun sen? Sen nasıl yanmayı becerdin? Ben anlamıyorum ki. Hıbıp. Kutu varsa parçalayacaksın hacı. Bak bir şeyler çıkıyor illaki içinden. Yani bunları par bunlar değil. Aa, Fragil. Fragil oğulları yaşasın. Fragil oğulları burada da var. Fra üstünde fr f üstünde Fragil yazıyor. Fragil. Hiç mi okuman yazman yok adam? Atma onları öyle. Fragil yazıyor. Ben nereden gideceğim? Buradan. Heh. Ya sen nesin ya? Bir dakika. Eh. Benim silah seçme olayları çok uzuyor. Fark ettiniz değil mi onu? Şuradan gidebiliriz bence. Ama bu burada. Aa. Aa, çok yazık oldu. Bari dur, cesedin şurada kalsın. Acıdım lan. Suya atladı ve boğularak öldü. Hani benden bile olmadı ölüm, biliyor musun? Sen ayaklanacaksın gibi geliyor bana. Aa, ayaklanmadı. Headcrab'ler isyanda değil. Hmm, şaşırtıcı. Şuradan gitsek. Hıp hıp. Ha, şey ben sonra geleyim. Şuradan. Ha. Ne oluyor ya? Ya bir şeyler oluyor. Ha, suda yaratık var. Şimdi anladım. Şimdi her şey açıklığa kavuştu yani sanırım, emin de değilim ama. Suda yaratık varsa bu yaratık nerede arkadaş? Adama su... Ha, gördüm orada. Oha! Kim nereden vuruyor? Nasıl? Anlamıyorum. Ne oluyor be? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Anlamıyorum ki.
Ha burada pezevenk. Tabii on sekiz canım kaldı ama bu kötü oldu biraz. Beklemiyordum bunu. İğrenç ya, sevmiyorum. Şu Half-Life'de en sev en hani Half-Life'de hiçbir yaratıktan korkmam. Böyle headcrab'den lan bir çıkamadım şuradan da arkadaş. Hani böyle headcrab'den falan korkan tipler var. Hani onlar işte tipler. De yani benim en iğrendiğim yaratık bu ya. Yani bu değil. Bunun neyinden iğreneceğim ya? O sudaki var ya, sudaki manyak. Geri dönüş yok mu diyorsun diyecektim. Hah, varmış. Çünkü can almam lazım. Nerede? Şurada merdiven mi vardı? Ya ben nereden geri döneceğim ya? Ha buradaymış merdiven. Çok geriye döndüm ama yani can lazım. on sekiz canla nereye gideceğim yani? on sekiz canla nereye kadar? Şu asansör de gelmedi zaten, sinirlerim bozdu. Yani on sekiz canla olacak şey değil bunlar beyler. Anlatabiliyor muyum derdimi? Sonra Sabri'nin bölümleri neden uzuyor? Böyle saçma sapan... Ya tamam gidiyorum be. Sinirlenmeyin. Neyse efendim, ne diyordum? Ha, sonra benim çektiğim oyunların bölümleri niye bu kadar uzuyor? En saçma, hoppa, kazandığım tüm canı da tekrar kaybediyordum. Süperim. Ya böyle saçma sapan şeylerle uğraştığım için işte şey oluyor. Uzuyor benim bölümler. Video oyun benim çektiğim bölümleri gelmeden bitirmişti. Hani ne, ben otuzlardayım. Video oyun kaçta bitirdi? yirmi dört mü? yirmi beş mi ne? Onlar hani oyun çıktı bitirdi falan, ben hala oynuyorum. Ya oyunun üstünden yıl geçti, uzay bölümleri çıkacak falan hani. Tehey yavrum tehey. Ah kafam. Ah oram. Ah oralarım çok acıdı. Lan ah ah. Oralarımı çok acıtıyorsun. Lanet olsun sana. Bunu kapatamıyor muyuz? Selam beyler. Beyler derken bunlardan kastediyorum. Çünkü yine e, olan bir iki kız izleyicimiz şey diyor. Ya niye hep beyler diyorsun ya? Ya sadece erkekler izlemiyor ki senin videonu. Ne beyi ya? Ah kafam acıdı. Ee, F altı mıydı? Save. Evet F altıydı. Hep unutuyorum be. Şimdi burada zamanlama çok önemli. Zamanlama, hırs. Ee, şey ne unuttum. Neyse da, dal git ya, ne zamanlaması, üf, yemişim zamanlamayı. Şu öndekini ittire ittire gideceğim.
Ha, işte bak bu hiç olmadı biliyor musun? Sana bir şey diyeyim mi? Bu hiç olmadı. Geri mi dönsem? Ölmek için hala geç değil yani. Bir F altı çakayım da. Ay. Obolop. Yok öyle bir şey. Yok yok yok. Yok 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 yok. Hoppa. on altı can. Çok harika yani. Süper yani. Daha ne yani? Anlamıyorum ki. Hah, tamam. Bundan da kurtulduk. Shotgun'ın mermisi çok az. Bakalım ne. Oo can. Oo can. Can candır beyler. Çok saçma oldu lan bu. Neyse. F altı. Can candır. Çok saçma oldu evet yani. Ee, tabii ki de bir agunZagun klasiği olarak. Ne loading ya? Merdivenden çıkarken <laughs> loading mi olurmuş? Ne bileyim, insan artık ister istemez tepki veriyor. Hani loading'e. Loading'e karşı tepkiliyiz beyler. Loading'den nefret ediyoruz. Aile, sülalece. Oo müzik. Aman tanrıcığım. Çok seksi müzik. Bu kadar seksi olunacak ne vardı müzik? Oh yeah, come on hadi. Bir şeyler aldım. Oh yes, come on. Buradan gitmem gerekiyordu diye tahmin ediyorum. Ve şu an müziğin hani... Oh, King of Limbs. Tamam, bu da iğrençti. Ve bunu çok az kişi anlayacak. Ve bazuka. Bring it on motherfuckers. O gazla girdim ama o tamam, bazukalık bir olay yokmuş şimdilik. Ben şunu saklayayım. Annen çok güzel bir hanımdı. Seninki değildi, seninki öyleydi, seninki biraz iyiydi. Oh shit, bazukalık olay varmış. Bazukalık olay varmış. Bazukalık ko- bazukalık olaymış ya. Oha, oha, oradan da mı görüyor pezevenk? Oradan niye görüyorsun? Bence görme. Osman'a bir şeyler soracağım. Osman, ne yapmamız gerekiyor bu konuda? Hiç yardımcı olmuyorsun Osman. Allah belanı versin senin. Ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Fuck. Aa, olmadı ki ama bu. Heh, heh, buradan çıkmam lazım. Heh. Hoppa, hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Sen bana nişan alana kadar. Kim sıkıyor lan hala? Ha sen, vay pezevenk. Öleceğim. Ve öldüm. Süper. Müzik kulağımı sikti yalnız. Şimdi efendim, shotgun çek. Şuralara gir. Şuradan bunu al. Sonra şuradan canları al. İşte tamam. Bu sefer hazırım. Başıma ne geleceğini biliyorum ama yine de bir halt yapamayacağım. O yüzden hadi bakalım.
Siz gelin abi. Ben size ne geleceğim? Ben siz gelin, Allah Allah, adamlara bak. Şurayı da siper alırım. Hadi. Oo, hacı çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp. Oha. Hoppa. Hop tamam. Başka? Vardı bir tane daha pezevenk var biliyorum. Ha o pezevenk. Oo. O pezevenk. Aa yıkıldı lan, ne oluyor? Niye yıkılıyor ki o? Patladı mı o? Patlamadı. Bir tane daha. Son bir tane daha. Tamamdır. Yeah. Müzik çok iyi lan. Ben müziğe çok kaptırdım şu an. Come on. Oh yeah. Hoppa. Hoppa. Hadi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya diyorum. Gelmiyor. Ama bu yaptığınız çok ayıp biliyor musunuz? Yani bir, bir istek sadece bu. Get over here. Scorpion dese gidiyorsunuz ama hemen. Oh ne güzel be. Scorpion olmak lazımmış şu devirde ha. Valla. Şu diğer tarafta bir şey var mıydı? Tamam yok. Tamam gidebiliriz. Tamam müzik çok güzeldin. Eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyorum ama artık biraz kısılsan. Drum and bass tadındasın. Çok hoşsun, güzelsin. Lamb lambda kompleks. Lambada kompleks mi olur ya? Ne kompleksli lambaymışsın sen de canım. Tamam, iğrenç espriler devam ediyor. Aman tanrım. Bu tuhaf sesleri kim çıkarıyor lan? Aman tanrım, Osmanlar! Osmanlardan bunu beklemezdim şahsen. Umarım Osmanlar bizim tarafımızdadır. Osmanlar ne yapıyorsunuz? Osman... Elimizde Osman varken yani. Osman bunlar ne yaptı? Cevaplamıyorsun. Tamam. İyi Osman. Seni de gördük. Seni de gördük Osman. Tamam. Bunu yazdım bir kenara. Vallahi beyler şu an bölüm kaç dakika oldu bilmiyorum. Bir yerde kesmem de lazım. Onu da biliyorum. Ama nerede kesmem lazım? Aa selam. Hmm. Şimdi elimizde neler var? Hmm, mermisini harcayabileceğim ne var elimde? Bomba.
Tamam. Bir işe yarasın şu. Tamam, gidebiliriz. Ya bir, ya bir çekil be. Lan oha ya. Manyak mısın ya? Yürü git ya. Hmm. Burada ne var? Aman tanrım, bir şeyler aldım. Bu ne? İmdat, kurtarın beni. Ha, aşağıda olan biri niye beni kurtarmaya çalışsın? Hadi bakalım çözün bunu. Ya kalırsınız. Sen kime top diyorsun? Vallahi döverim ha. Hmm. Bu kadar katliam boşu oldu. Ama bana top demişti yani, lütfen. Asansör! Asansör! Oho, levyeyi asansör açmak için kullanamayacaksan ben ne yapayım? Neyse, tekrar. Şunu koyayım şöyle. Nereden gidiyoruz? Buradan. Nasıl? Haydi bakayım. Aa, aşağı gidiyormuşuz lan. Bak çok bozuldum şu an, biliyor musun? Osman'ı bir özledim ya ben. Selam Osman. Çok sakinsin Osman bugünlerde, biliyor musun? Sadece göz kırpıyorsun. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Hani insan bir şeyler yapar diye bekliyor. Oo. Osman. Osman sana şöyle... Sen şu an göremiyorsun. Şöyle dönüp göstereceğim sana. Tepkini merak ediyorum Osman. Osman hiçbir şeye tepki vermiyorsun. Sen nasıl bir embesilsin ya, Allah belanı versin senin. Osman işimiz zor Osman. Şimdi şuradan atlayıp gidebiliriz ya da şu riski atıp şunların üstüne basarak gidebiliriz. Ben şunun üstünden gitmeyi tercih edeceğim. Daha az riskli göründü. Oğlum hani beni unutmuştunuz? Aa, nükleer sızıntı, işte bu nükleer sızıntı. Tabii şu an nükleerin tam ortasındayız ama. Neyse ya, şş, çaktırmayın. Şş. Buradan mı? Nereden bilmiyorum. Oradan da gidilebilir gibi geldi ama yani buradan gidersem sanki. Ha şey ya, keşke gitmeseydim buradan, biliyor musun? Gelemediler. Aa yok lan. Lanet olsun. Oha ayı, yavaş. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor bunlar ya? Anlamıyorum ki ben. Acaba bölüm kaç dakika oldu? Ben onu merak ediyorum şu an asıl. Hani hiç direkt düz çekiyorum şu an. Kronometre falan açmayı da unuttum bölüm başında. Öyle çekiyoruz.
Tıpkı bazı şeyler gibi. <laughs> Falan. Buradan gitmemem gerekiyordu. Ya buradan gitmem gerekiyor ama ilk önce şuradan gitme. Hoppa, nükleere basıyordum. Ama burada da bir şey yokmuş be. Of tamam, burada acayip nükleer var. Şu yukarı çıksam ya bir. Merak ettim ne var. Şu, şu yukarıda çıksam ya bir. Merak ettim ne var. Hmm. İşte her şey bunun içinde. Hoppa. Hoppa. Tamam. Gidebiliriz. Oradan değil. Değil. Evet buradan. Şimdi burasının açılmayacağını tahmin ediyorum. Evet. Şuradan gidelim. Oh. Oh ne ala memleket anasını satayım. Neyse ben şunun işini bitireyim. Oo, bunun olmasını beklemiyordum. Ha. Tamam, bundan kurtulduk. Şimdi onlar yiye dursun birbirlerine. Biz ne yapalım? Sniper'la indirelim uzaktan millete. Oo, kaçırdım. Bir sabit dursalar. Oha, bunu beklemiyordum işte. Abi adamlar pis nişan. Oo, sen ne yapıyorsun burada? Oğlum korkutuyorsunuz vallahi ha. Az değilsiniz siz. Aha, pezevenk orada. Yakalayın. Hoppa. Aliens incoming de ben indirdim be hacı. Neredesin lan sen? Aliens dedin, in dedin, coming dedin. Kim? Kim lan benim kıçımı tekmeleyecek? Neredesin oğlum sen? Ya oğlum orada ney ney sen neyi kickliyorsun ya? Orada neyi? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun burada ya? <laughs> Manyak mısın ya? Buraya nasıl girdin? Merdiven varmış arkada. Niye söylemiyorsun? Haydi. Oğlum sen buraya nasıl girdin? Ha. Manyak mısınız? Nesiniz abi ya? Adam deli etmeyin. Böyle tuhaf tuhaf yerlere giriyorsunuz. Sonra çıkamıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Abi ben bug'a girdim. Beni öldür. Vallahi yakıştıramıyorum size. Böyle şeyler yakışmıyor size. Yani ne diyeyim? Bir şey demeyeyim en iyisi. Şuralara çıkıp bakalım bir neler varmış. Hmm. Neye takıldım lan ben? <laughs> Ya. Ya. Aa. <laughs> Çok saçma oldu lan tepkiler. Aman tanrım. Bozdum.
Bozdum. Aleti bozdum. Neyse, fazla kurcalama oraları. Oo! Bu işte kötü oldu. Buralarda bir şey yok. Tamam, gidebiliriz. Hadi gidelim artık. Elimize silahımızı silahımızı çekelim ve gidelim. Nerelere geldim ya ben? Ya siz beni nerelere getirdiniz ya? Ya nereden nereye geldim ya? Ne oluyor be? Bu canı almaya, o işte o son canı almayacaktım. Ya vallahi bunlar kaşınıyor ya. Oğlum vallahi sen istedin. Oha yuh çüş. Oğlum nasıl hala ayakta durabiliyor o? Selam. Oha tutturamadım. Aman tanrım, son şansım bu. Ha. Çok iyi harcadım ama ha bombaları. Ama iyi harcadım ha. Öyle böyle değil, sağlam harcadım. Yani nasıl harcadım diye soracak olursanız iyi yani, süperdi, öyle böyle değil. Yani ne haber? Şunun arkasında, tepesinde, üstünde bir halt yok. Yani bir alet getiriyorsunuz, bir işe yaradığı yok ha. Ne oluyor lan? Ha tamam. Ya oha, bölümde iki loading olduysa bölümün artık bitmesi gerekiyor demektir bu. Bu buna işarettir. Siz hala bunu öğrenemediniz mi? Lanet olsun o zaman. <laughs> Bayağı uzun oldu ama bölüm. Uzun zamandır böyle uzun bölüm çekmiyordum. Hmm, Lambda. O zaman bitirelim. Lambdaysa bitirelim bölümü burada. Çünkü bunun daha düzenlemesi var, sesleri bir... Ay, <laughs> bunları hatırladıkça işte. Neyse. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oradan olmadı lan. Neyse toparlayayım. <laughs> Her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.